Çok farklı insanlarla tanışabilirim ve çok farklı kültür öğrenebilirim.
Avantajları tabii ki bu farklı kültürlerden insanlar geldiği ve onlarla tanışabilmek, onların kültürünü öğrenebilmek, bu en büyük avantaj diye düşünüyorum.
Dünyanın her yerinden gelen uluslar öğrencisiyle tanışmak, onların kültürüyle tanışmak benim için en güzel bir şey.
Böyle konuşmamın yani vesili SADEM oldu diyebilirim. Çünkü ben küçüklüğümden beri buraya geliyordum ve o kadar da kendimi güzel ifade edemiyordum.
Sadece SADEM'in mükemmel eğitim sistemi değil, öğretmenlerin de öğrettiği benim için çok önemli.
Burada öğretmenler iyi.
Farklı insanlar, farklı kültürlerle tanışmak için çok iyi. Onları tanıyorsun. Mesela nasıl insanlar, nasıl konuşurlar, nasıl dilleri var.
Evet, eğitimde çok memnun oldum. Sana da çok iyi bir eğitim görüyorum.
Farklı farklı ülkelerden gelen insanlar farklı farklı dilde konuşuyoruz ve hepsi birlikte Türkçe konuşuyoruz.
SADEM'deki eğitimden çok memnunum.
İyi düşünüyorum. Çünkü burada ben hiç yabancı hissetmiyorum. İyi konuşmacı oldum. Müdür veya yardımcı müdür her problem hemen hemen çözüyorlar.
Yeni arkadaşlar var.
Kahoot oldu. Kart ile oyun oynadık. Çok ilginç oldu.
Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Çünkü öğretmenler böyle duygusal ve sana yardımcı oluyorlar.